Hanımlar, Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere anlatacağım modelim bugün 3 ve katlarından oluşuyor sevgili hanımlar. Şöyle güzel bir ipim, 3 numara şişle öreceğim. Anlatımını yapacağım modelim atkılara, berelere çok güzel, bebek örgülerine çok yakışır. Güzel mi güzel bir model arkadaşlar. Birer tane de dediğim gibi 3 ve katları, birer tane de kenar ilmeği bırakmanız gerekiyor. Ben şöyle hemen kenar ilmeğimi örmeye başlayarak modelimin anlatımını yapmak istiyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz. 2 tane ters, bir tane düz. Modelimizin ilk sırasında yapacağımız işlem kenar ilmeğinden sonra 2 ters, bir düz arkadaşlar. 2 ters, bir düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildizinörgüdunyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız eğer, videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada yapacağımız işlem arka yüzünde modelimin ikinci sırası. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimiz her iki sırada bir kendini yenileyen bir model arkadaşlar. Arka yüzünde ikinci sırasındayız. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum bu şekilde. Şimdi yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersimi örüyorum ters olarak. İp arkada. Bir tane düz ilmeğimiz var. Onun içine batmıyoruz. Bir alt boşluğuna batıyoruz. Bakın şuraya. Ve ilmeğimizi bırakıyoruz. Tekrar iki tane ters, düzümüzün alt boşluğuna batıyoruz arkadaşlar. İki ters. Bakın bu düz ilmeğim, bu düz ilmeğimin bir alt boşluğuna batarak örüyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. İki ters, düz ilmeğin alt boşluğuna batıyoruz. İki tane ters örüyoruz. Düz ilmeğimizin alt boşluğuna batıyoruz. İki ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzünde dediğim gibi yapacağımız işlem bütün ilmeklerimizi hem tersleri hem düzleri düz olarak örüyoruz.
Çok kolay ve çok şok şık duran bir model. Berelere, atkılara çok yakışır. Bebek örgülerine de örebilirsiniz. Çok güzel bir model. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün arka yüzü arkadaşlar. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İpi kendime doğru alıyorum. İki tane ters, pardon. İki tane ters ilmeği ördüm. Burada yine bir düz ilmeğim var. Düz ilmeğimin bir alt boşluğuna batıyorum. İki tane ters, bir düz ilmeğimiz. Gelirken hepsini ters örmüştük. Burada düz ilmeğimiz olan ilmeğin alt boşluğuna batıyoruz. Ön yüzünde yapacağımız işlem bu arkadaşlar. İki tane ters, düz ilmeğin alt boşluğuna. Şöyle iki ters, düz ilmeğin bir alt boşluğuna batıp düz örüyoruz. İki ters, düz ilmeğin alt boşluğuna batıyoruz. Alt boşluğuna battıktan sonra ilmeği bu şekilde bırakıyoruz. İki tane ters, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeği alıyorum. Arka yüzünde dediğim gibi yapacağımız işlem hem tersleri hem düzleri hepsini düz örüyoruz. Değerli arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Evet, bütün ilmeklerimizi arka yüzünde düz örüyoruz. Yine ön yüzündeyiz. Bir iki sıra örmek istiyorum arkadaşlar, daha belirgin hale gelsin diye. İki tane ters. Bakın düz ilmeğim, düz ilmeğimin alt boşluğuna batıyorum. Battıktan sonra şu ilmeği bırakıyorum. Yine ipi kendime doğru aldım. İki tane ters, düz ilmeği alt boşluğuna. İki ters, düz ilmeği düz olarak örüyoruz ama alt boşluğuna batarak örüyoruz. İki ters, düz ilmeğin alt boşluğuna. Hem çok çabuk ilerleyen bir model hem de çok zevkle yapılan bir model arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bakın modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Arka yüzünde bir sıra daha öreceğim. Düz olarak bütün ilmeklerimi örüyorum. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Çok kolay çünkü bir model arkadaşlar. Umarım anlatımım yeterli gelmiştir. Bütün ilmekleri sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Bebek hırkalarına, bebek örgülerine, atkılara, berelere yakışan güzel mi güzel, hoş bir model. Evet, şurası örgümün arka yüzü. Gördüğünüz gibi burası da ön yüzü. Gayet hoş ve şık. Bir de böyle bir kamera arkasında biraz örmüştüm hanımlar. Bakın. Beğenerek öreceksiniz umuyorum. Çünkü hem çok kolay hem de çok güzel duran bir örgü modeli. Evet sevgili hanımlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.